Merhaba arkadaşlar. Ee, üçüncüsü düzenlenen Kaş Yağlı Güreşleri ile beraberiz. Neler yaşanmış hep beraber bakalım. Güzel güreşler vardı bugün. Yarın da Aksu'da pazar günü Antalya Aksu yağlı güreşleri var. Başlayalım neler yaşanmış.
Ey mavi göklerin beyaz ve
Tipik bay- bayrak
kızıl süsü.
yürüyüşüyle, kortejiyle başlıyor. <clears throat> İlk tur
Kombinasyonlarla dış çangalı takarak sırt aşağı düşürüyor.
Ali Gökçen künde kılçık koştu.
Şablonu
İsmail Koç Ali Gökçen'e galip burada. Ali Gökçen de e, bu sezon son güreşler artık.
Koç rakibine doğru geldi artık
E, bu sene bırakıyor güreşi.
bir yenilmiş pozisyonda şu anda.
Turgutlu güreşlerine sanırım bir jübile güreşi olarak yapmıştı.
ve buradan artık o güç karşısında varlık gösteremedi.
Abi İsmail Koç. İsmail Koç er meydanının en güçlü ve en fizikli baş pehlivanlarından, kendisini tebrik ediyorum.
Ve Enes Doğan'ın e, ayak sarmasıyla gerdanlayarak mağlup etti.
Enes Doğan burada galip.
Seni Osman Aynur, Abdullah Güngör dış kazıktan ters paçayı vurmuş.
Osman Aynur, Abdullah Güngör.
Daha doğrusu kepçeleyerek mağlup etmiş.
Adeta Osman Aynur
Buradan Erkan Taş
Osman Aynur'u mağlup ediyor Abdullah Güngör.
kas kanadı oyunuyla mağlup etti. Kuvvetli bir başpehlivan Erkan Taş.
kuvvetli. Orada tebrik ediyorum.
Burada Serhat Gökmen'i
Kürşat Şevki Korkmaz iktidarı
mağlup ediyor.
Burada ke kendi kaslarını tutsa daha
Serkan Serttürk mücadelesi.
Kürşat Korkmaz, Serkan Serttürk mücadelesi.
paçalı Serkan.
Serkan Serttürk burada galip.
Biraz daha hamlesine göz.
İlk turlarda bazı güreşçiler bir iki tur yapıp bırakmış gibi duruyor.
Dış kazı almış. Ağırlığı taşıman için kendi kaslarını tutarsan daha garanti.
Çok zorlamamışlar.
Seni mücadele
Burada Tanju Gemici, o da çok düşüşte olan bir pehlivan.
geldi.
Evlendi bu arada. Mutluluklar diliyoruz.
Koca.
Ağır güreşlerde olduğu için enerji azalmasından dolayı dinlenme hissi,
<laughs> Ramazan Bircan
dinlenmek istiyor kazansa bile.
Bu arada Ramazan, evet Ramazan
yeter gari bu kadar demiş. Yunus Emre Yaman'a mağlup.
Emre Yaman da çok derman kalmadı.
Bircan yorgunluktan düşünce Yunus Emre Yaman'a sadece puanı almak kaldı.
Evet. Ve son karşılaşma hemen beline girdi ve oradan Faruk Akkoyun'u mağlup etmesini bildi.
Şaban Yılmaz'ın yeğeni
Salih Norum.
Faruk Akkoyun'u mağlup ediyor.
Evet, burada paçayı iyi vurdu Salih Norum ama rakibi Adeta ayaklardan asılınca doğrusu.
Burada Okan Yavaş herhalde sanırım galip ya. Galip geliyor. İlk tur böyle.
Erkan Taş çıkarken bir an bir on saniye
Okan Yavaş da ilk bu sezon artık baş pehlivanlık boyuyla çıkmayı başardı.
Kaan Kaya
İkinci turda İsmail Balaban Kaan Kaya'yı mağlup ediyor.
pozisyon. Pozisyonda Erkan Taş
Hamza Köseoğlu mücadelesi sevgili seyirciler.
kolay bir galibiyet kazandı Okan.
Hamza Köseoğlu'nun da Orhan Okulu gerdanlamayla mağlup ediyor. İlk turlar çok hızlı geçmiş zaten. Çok uzun sürmemiş güreşler.
Adeta
Çok da sezonun sonu asılmamışlar. Mesela Mustafa Batu'yu görüyorsunuz.
Yalçın Öncü ve Mustafa Batu'yu
Burada Yalçın Öncül'e mağlup.
işte karmaşık yenişler değil.
Mustafa Taş'ı görüyorsunuz. Mustafa Taş
Kaya
Serkan Serttürk'e burada mağlup oluyor sanırım. Evet.
Serkan Sertürk mücadelesinde
O da bırakanlardan diye düşünüyorum.
mücadelesi, bakın çok güzel bir yeniş. Bunu tekrar verelim mi? Yönetmenim.
Enes Doğan yine <laughs>
Evet. Güzel bir yeniş bak.
burada galip.
Okan Yavaş, Yalçın, e, düzeltiyorum. Okan Yavaş ile Enes Doğan arasında. Bak o kılçığı, yerden kılçığı, kalçasıyla nasıl oyun
Ama Enes Doğan yenişleri de çok orijinal. Yani Serdar Yıldırım'la ikisinin yenişleri çok böyle
ekran başındaki izleyicilerimiz bakın çok güzel bir
rakibini tuzağa çekip bakın
çok güzel bir yeniş. Buyurun.
İki güreşçi de iki baş pehlivan elinden geleni yapıyor canım.
güzel bir yeniş yapmış. Serdar Yıldırım da çok yapıyor bunları.
Ee, Okan Yavaş tam kazandı.
Yer güreşine karıştığında özellikle güreş.
Basınca
güreş.
Doğan'ın
Yıldıray, Yıldıray Akın.
ile oyunu kombine
O da önemli isimler bence, isimlerden biri bence.
Güzel bir yeniş.
Kaskanadıyla galip. Lakin beklenen çıkışı bir türlü yapamadı.
burada burada İsmail Koç bak
O İsmail Koç
Çok güzel.
istiyor ki adeta bak birinci salise salise uyudu ve o an bastırdı. Oysa normal bir Erkan Taş o boyun kendini toparlar.
burada galip geliyor. Bildiğin kombine yapmış yani rakibine. Son on altı turundayız.
Uçurtma mücadelesi tekrarı ekrana geliyor.
İsmail Balaban mı, Turan Balaban mı? Hangisi hangisi karıştırdığımız bir güreş. İsmail Balaban burada Turan Balaban'ı mağlup ediyor.
Cumhurbaşkanı İkiz kardeş.
Ya çok benziyorlar gerçekten ya.
Deviren
Saç stilleri de aynı.
Nedim Gürel
Ya Ertuğrul Dağdeviren çok takdir ettiğim bir yönü böyle pozisyonlarda kurtulmayı başarıyor yani. Öyle bir direnç var pehlivanda ya.
Can Zeybek tekrar söylüyorum.
<laughs> Burada mağlup olmuyor.
Rahmetli Cengiz
Tek sarma kaleden Rakibini
Yusufcan Zeybek'ten pek görmeye alışmadığımız bir yeniş.
Böyle gererek karşıya doğru hamle rakibini bitiriyor.
Ayak sarması. Bunu İsmail Koç çok fazla uyguluyordu geçmiş dönemlerde.
Ve tabii ki de çeneden destek alarak
Rakibi de Yalçın Ucu sanırım.
kanadı oyunu
Mağlup ediyor Yusufcan Zeybek.
Ertuğrul Dağdeviren'i
Güzel bir kas kanadı. Ee, Nedim Gürel Ertuğrul Dağdeviren'i mağlup ediyor.
ve oyundan ve acı bir kuvvetle
İsmail Koç burada Serkan Serttürk'ü resmen eve götürmüş ya.
farklı açıdan tekrarı ekrana geliyor.
çift sarmadan tekten çekerek
Serkan Serttürk yenilmek zorunda kalmış yani.
Ve Yıldıray Akın Doğan mücadelesi da böyle baskıdan baskıya karşılıklı ama
Yıldıray Akın ve Enes Doğan. Yani böyle Kırkpınar'da böyle çeyrek final falan yapsalar çok güzel maç olacağını düşündüğüm bir eşleşme.
topu çekmek daha yeterdir ha, değil mi Tahir abi?
Enes Doğan burada galip geliyor. Çeyrek finaldeyiz.
Muhammedun Resulullah. Baş pehlivanlarımızın çeyrek final
Orhan Okulu bu turu bayağı geçmişti arkadaşlar.
Final oyunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tekrarı ekrana geliyor. İsmail Koç Enes Doğan mücadelesinde İsmail Koç'un Doğan'ın ağırlaştırılmış bir şekilde tekrarı sevgili seyirciler izliyoruz.
Enes Doğan İsmail Koç mücadelesi.
Orada bakın ayağınla güzel
Son yine benzer bir yenişle İsmail Koç'u mağlup ediyor.
köşeden de Enes Doğan
Tabi rakipleri çok sıkmıyor ama burada Enes Doğan'ın gerçekten çok orijinal yenişleri var. İkisi de birbirine benzer.
ama İsmail Koç'un orada güçlü durması gerekiyordu. Paça kazıktayken bir baş pehlivan bu şekilde
Ben bu güreşlerde de en azından bir şeyler verilmesi lazım. Ya bu, bu tarzda iki rakip de yani çok, iki güreşçi de çok sıkmasa bile en azından <clears throat>
ve Orhan Okulu seyirciler anlayarak
yarım konsantrasyonda hata alamalar çok olması lazım. Yani düzgün bir yenişler çıkması lazım. Buranın hakkını vermeleri lazım.
biliyor.
Burada Orhan Okulu yine Nedim Gürel'i rahat bir şekilde mağlup ediyor.
çeyrek
Ve Yusufcan Balaban mücadelesinde İsmail Balaban'ın galibiyeti hemen geriye
Ben finali çok beğendim. İsmail Koç, şey İsmail Balaban, Yusufcan Zeybek mücadelesi.
ve oyunundan açık düşürdü.
<coughs>
Daha doğrusu sırt üstü getirdi rakibi
Burada da Balaban galip geliyor.
İsmail Balaban.
Aynı eşdeğer pozisyonda.
Ve son karşılaşma zaten her an yeniş olacaktı, belliydi ve bu şekilde galip gelmesini bildi. Farklı bir
Burada Özkan Yılmaz'ı mağlup ediyor Ali Yanatma.
Antalya.
Özkan Yılmaz da çok bek Ali Yanatma'da da çok beklemediğimiz bir performans. Yarı finaldeyiz. İsmail Balaban, Ali Yanatma, Orhan Okulu, Enes Doğan.
Buldu İsmail Balaban.
Elmalı'da gördüğümüz final Enes Doğan Orhan Okulu mücadelesi.
Paçayı bulursa hemen bir sonuç getirebilir. Ve galibiyete yakın olduğunu söylemiştik.
Ali Yanatma çok üstelemiş burada.
Balaban'ın Ali Yanatma
Yani göstere göstere gelmiş orada
karşılaşma devam ediyor. Tekrar buldu. Oradan
İsmail Balaban'ın galibiyeti.
sevgili seyirciler kurtuldu.
Kolay kolay kaçırmaz. O.
Ya Orhan Okulu burada yakaladı. Kolay kolay da bırakmazdı.
Yarı finalin son karşılaşması.
Enes Doğan buradan kurtulmayı başardı.
Yüklendikçe yüklenmeye çalışıyor.
Ama devamında da çok harika bir yeniş oldu.
Hamlesi paça kazığı buldu. Oradan havalandırdı rakibini. Her an bir galibiyet olabilir mi?
Orhan Okulu klas-, klasiği bir yeniş oldu. Buna okeyim abiler. Ya buna okeyim. Bu güzel bir mücadele oldu.
Orhan Okulu
Yani çok sık olması, aşırı sık olmasına gerek yok. Yani bu
Evet, Orhan Okulu kazanıyor.
of, çok güzel bir keçi dikmesi.
ve iki Rizeli rakip Osman'ın İsmail Balaban'a Atayüzleri Füze'yi ve kılçıkla mağlup oldu.
Orhan Okulu klasiği.
İstedi değil mi Tahir abi?
Evet.
Ve tam da keçi dikmesi pozisyonu geldi.
Keçi dikmesini kafayı ayaklarına
Pehlivanlara en azından şu mücadeleyi yani yüzde otuz, yüzde kırkı olsa bile bu performansı vermeleri lazım diye düşünüyorum.
Kafalar olsun.
Şimdi final üzerinde konuşacak olursak Orhan Okulu İsmail Balaban mücadele genelde böyle tatlı sert geçer. Hatta çok sert geçer. Burada İsmail Balaban itiraz etti bayağı. Lakin hakem orada bence çok gereksiz bir durdurma eylemine girdi. Burada bakın elenseler biraz tokatla karışık gidiyordu.
Maçı durduruyor. Burada durduruyor.
Bayağı da sertleşmişti. Hakem orada ya durduruyorsan en azından ayırmaya çalış en azından ilk güreşçiyi.
Ben şahidiyim yani.
Belki durdurma kararı doğruydu ama yani uygulama tarzı bence doğru değildi. İki güreşte devam etti sonuçta. İsmail Balaban orada galip geldiği gibi duruyordu zaten. Yani normal bu Kırkpınar'da olsa bu bayağı bir aşırı daha da sertleşebilir bir güreş olurdu.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Bu ikilinin güreşleri genelde öyle oluyor zaten. Ama İsmail Balaban burada düşürdüğüyle beraber bir anda pozisyon gelişti.
İsmail Balaban, Orhan
Denk geldi diyelim. Pozisyonla beraber O bacağı çok iyi yakaladı. Kepçeledi oradan.
İsmail Balaban
Böyle bohçalama tarzında, böyle ters künde tarzı var.
seyirciler.
Bir yeniş yaptı. Çok da güzel bir yeniş oldu. İsmail Balaban'daki hırsı beğendim. İsmail Balaban
Diyoruz.
Sahaya indi.
iki bin on yedideki Kırkpınar'daki o hırslığıyla beraber geri dönerse seneye renk katar diye düşünüyorum.
Oradan
Öyle de olmasa lazım, İsmail Balaban
Ters kepçe yaptı.
evet.
Kırkpınar için önemli bir figür yani.
Başka imkanı yok.
Ters kepçe yaptı.
Künde ya da bir iş kazık gibi bir oyun değil.
Evet.
Ama farklı bir galibiyeti aldı İsmail Balaban.
Çok da güzel bir yeniş yapmış. Kombine bir oyun. İlk düşürdüğü, ayaktayken düşürdüğü noktada da zaten ayağını takıp e, Orhan Okulu'yu çok dengesiz düşürmüş. Dediğim gibi İsmail Balaban e, finale yakışmış en azından. En azından insanları finalde güzel bir güreş izletmişler. Yarı finalde de güzel güreşler olmuş. İlk turlar tabii çok hızlı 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 geçmiş. Çok da böyle dikkate değer güreşler olmamış. Birkaç tane güzel e, yenişler dışında. Ama finali çok beğendim. Keşke bütün finaller bu şekilde olsa. Yarın Aksu güreşleri var. Aksu'da neler olacak? Ee, bakalım Cengizhan Şimşek var mı bilmiyorum ama belki memleketi olması hasebiyle Cengizhan Şimşek'i daha net görürüz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah yarınki güreşleri de değerlendiririz. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.